Ev hapsine çıkarılmasını ve hatta affedilmesinin konuşulması yüreğimize bir hançer gibi saplanıyor. Bunların güvendiklerimiz tarafından konuşulması ise yüreğimize saplanan hançerin içimizi kanatmasına sebep oluyor. Biz siyasi partiler için milyonlarca oy sağlayamayabiliriz. Ama biz bu devlete can verdik, kan verdik, evlat verdik. Terörle müzakere olmaz, mücadele olur. Bölücü başı, terörist başı Abdullah Öcalan'ın umut hakkı var da şehitlerimizin umut hakkı yok mu?
Yaklaştır. Hocam tam ayağının önüne koyun, ayağının önüne.
Hepinize mitingimizde destek verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Ve sözü dernek başkanım Sayın Necati Yılmaz'a veriyorum. Arz ederim. Tamam, gel konuş. Çok özür dilerim. Heyecanımı boş verin. O kadar doluyum, o kadar doluyum ki.